Uyandırma servisi tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyenler. Karşımızda Gıda Güvenliği Derneği Başkanı Samim Saner bulunuyor. Sayın Saner, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz. Samim Bey, öncelikle zamlarla başlayalım isteriz. Malumunuz gıda fiyatları bir hayli yükselişte son zamanlarda. Bu noktada da akıllara ucuz maliyet için acaba gıda güvenliği riske, tehlikeye atılıyor mu sorusu geliyor. Neler söylersiniz? Böyle bir tehlike söz konusu mudur?
Şimdi her şeyden önce yalnızca zam değil, aynı zamanda da uluslararası olarak gıda tedarik zincirinde yaşanan bir takım sıkıntılar var. Yani bazı gıda ham maddelerine erişim de çok kolay değil.
Hı hı.
Bir taraftan gıda ham maddelerindeki bu erişim sıkıntısı, bir taraftan da gıda ham madde fiyatlarının aşırı artması. Bu ikisi de tabii ki gıda hilecilerini harekete geçiren eylemler, gıda hilecileri için cazip olan koşullar. Dolayısıyla böyle bir riskle karşı karşıya olunabilir.
Hı hı.
Hem dediğim gibi gıdanın tedariğine erişimdeki zorluk hem de pahalılık gıda hilecilerini bir takım nasıl biz bu gıdalarda hile yaparak eksikliği kapayabiliriz veya pahalı ham maddeler yerine daha ucuz ham maddeleri kullanabiliriz'e yönlendiriyor. Tabii tüketicilere burada çok görev düşüyor.
Tabii.
Bu hilelere karşı tüketiciler uyanık olmalılar.
Hı hı.
Tabii biz hileden öncelikle neyi kastediyoruz? Müsaadenizle birazcık da onu açayım.
Lütfen, lütfen.
Şimdi gıda hilesi dediğimiz vakit aklımıza gelen şey şu. Çok basit olarak haksız bir ekonomik fayda yaratmak için kasıtlı olarak tüketicinin aldatılmasına hile diyoruz. Bakın burada birkaç önemli konu var. Bir tanesi kasıtlı olması.
Hı hı.
Yani kazayla bir şey bir şeye karışması hile değildir.
Hı hı.
Kasıtlı olması lazım ve tüketicinin aldatılması için ve bir ekonomik fayda için tüketicinin aldatılıyor olması lazım. Yani dolayısıyla burada mağdur olan taraf her şeyden önce biz tüketicileriz. Ne oluyor peki burada? Nasıl yapılıyor bu iş? Yani ya gıdaya herhangi bir ekstra madde koyarak miktarının arttırmak.
Hı hı.
İşte malumdur hepimizin bildiği süte su koymak veya işte zeytinyağına başka yağları katmak veya bala şeker şurubu katmak ve vesaire vesaire veya işte bir baharat tozuna herhangi bir değeri olmayan başka bir maddeyi, un katmak <clears throat> Gibi usullerle o gıdanın miktarının arttırılması ve esas içinde bulunan maddenin azaltılması.
Evet. Hı.
Tabii bunu yaparken bazen de gıda tabii ki vasfından kaybettiği için onu kapamak için de ekstra bir şeyler konuluyor.
Hmm.
Mesela gıda, diyelim ki bir kırmızı biberin içerisine başka bir nişasta katarak miktarını arttıran hileci baktığı vakit gıdanın, bu kırmızı biberin renginin açıldığını görüyor. O zaman da boya katmak suretiyle bir de o ayıbı kapamaya çalışıyor. Yani çok karışık bir konu ve burada tüketici ne oluyor günün sonunda? Bir, her şeyden önce tüketici cebindeki paranın karşılığını vermiş olduğu, ödemiş olduğu paranın karşılığını alamıyor. Yani ekonomik olarak aldatılıyor. İki, o gıdadan beklediği bir fayda var. Yani beslenme açısından diyelim, ona uygun bir protein almak istiyor, sağlıklı bir kaynaktan.
Tabii. Hı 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 hı.
Onu o noktada besleyici değeri o gıdanın azaltılmış oluyor, tüketici aldatılmış oluyor ve hepsinden önemlisi, demin sizin de söylediğiniz gibi, gıda güvenliği açısından bir risk ortaya çıkıyor. Yani sağlığı tehdit edilmiş oluyor.
Hı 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 hı.
Demin verdiğim örneğe geri dönersek, kırmızı biberin içerisine o katmış olduğu kırmızı biber tozunu arttırmak için katmış olduğu nişasta diyelim, buna benzer bir nedenden ötürü gıdanın rengi açıldığı için, biberin rengi açıldığı için katmış olduğu bu açıklığı, bu ayıbı kapamak için koymuş olduğu boya çok riskli. Burada mesela daha önceleri tekstil boyalarının bile kullanıldığına tanık olduk, şahit olduk.
Hmm.
Bunlar, bu tekstil boyaları tabii ki gıdaya cüzi miktarda bulaşsa dahi çok ciddi sağlık riskleri yaratması söz konusu iken kaşık kaşık konulmak suretiyle renk verilmesi sağlanıyor. Dolayısıyla bunların hepsini alt alta koyduğumuz vakit tüketici her açıdan çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilir. Tüketicinin bu noktada çok uyanık, çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet. Şimdi tüketicinin dikkat etmesi gerektiği noktalara da geleceğiz ama bir konumuzda organik ürünler. Birçok etiket görüyoruz marketlerde, çeşitli yerlerde üzerinde organik yazan. Her üzerinde organik yazan sertifika gördüğümüz ürünler organik midir? Nasıl bir ayrım yapılabilir?
Şimdi tabii her şeyden önce tüketici olarak gittiğimizde bir ürünün üzerinde diyelim ki organik yazıyor, organik ürün diye etik şeyler konulmuş, tanıtıcı yazılar konulmuş.
Hı hı.
Fakat ürün açıkta satılıyor.
Hı hı.
Yani bir ambalajda da değil. Şimdi bu ürünün hani kerameti kendinden menkul, üzerine herhangi bir şey yazıp da altında açık o ürünü sattığınız vakit o ürünün organik olup olmadığına güvenmek mümkün değil. Ancak o kişiyi tanıyorsanız ve şahsi olarak bir güveniniz varsa okey, güvenebilirsiniz ama onun dışında organik diye satılan bir ürün açıkta satılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun organikliğine asla güvenemezsiniz. Güvenmemelisiniz. Aldatılma riskiniz yüksektir. Peki neye güvenebilirsiniz?
Hı hı.
Bir ürün ambalaj içerisinde ve o ürünün ambalajı üzerinde de organik logosu varsa, yani organik logosu demek ne demek? Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından izin verilen denetim kuruluşlarınca denetlenmiş ve organikliği kanıtlanmış bir ürün demek. Nasıl anlarsınız bunu?
Hı hı.
Ürünün üzerinde bir Türkiye logosu var. Türkiye haritasının logosu var. Onu gördüğünüz vakit o ürünün organik olduğunu anlayabilirsiniz. O ürünlere güvenebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz peki üzerinde logosu olduğu halde organik olmaması durumu var mıdır? Tabii ki yani her şeyin bir farklı bir ne diyeyim bir hilesi söz konusu ama eğer ürün ambalajlıysa ve üzerinde de logo varsa burada risk çok çok daha az.
Hı hı.
Ama eğer açık ürün alıyorsanız, açık ürünü organik diye alıyorsanız orada risk çok çok daha büyük. Dolayısıyla daha az riski alacak şekilde ambalajlı ve üzerinde logosunu kontrol ettikten sonra o ürünü almak gerekiyor.
Peki gerek organik, az önce de bahsettik hilelerden, tüketici nelere dikkat etmeli alışveriş yaparken?
Şimdi bu hileler normalde özellikle pahaca daha pahalı ürünlerde ve hilesinin de çok zor tespit edileceği durumlarda daha çok ortam karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani yapılması kolay, tespiti zor. Faydası büyük, ekonomik faydası büyük ama tespit edilmesi zor olan durumlarda hileler daha çok ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle işte açıkta satılan zeytinyağları. Zeytinyağı çok pahalı bir ürün. Gün geçtikçe de daha pahalılaşıyor.
Evet.
Ve hepimiz hem sağlık nedenleriyle hem de damak tadımıza uyması, tadını beğenmemiz nedeniyle hem de besleyici özellikleri nedeniyle zeytinyağını mutfağımızda daha çok kullanmak istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir taraftan da pahalanıyor. Şimdi bu durumda yolda geçerken bakıyoruz bir yerde şişe içerisinde satılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu zeytinyağının gerçekten o parasını verdiğimiz ve o faydayı beklediğimiz doğru besleyici özelliklerde soğuk sıkım bir zeytinyağı olup olmadığını anlamak mümkün değil.
Gerçekten mümkün değil. Bunu hatta ve hatta yani tadarak da mümkün değil. Tat uzmanlarımız var ama o tat uzmanlarını bile yanıltacak bir şekilde hileler yapmak mümkün veya laboratuvarlarda bile basit bir laboratuvar bunun testini yapamaz.
Hmm.
Ancak gerçekten çok ileri derecede tekniklere sahip olan laboratuvarlar bunun analizini yapabilir. O nedenle bu kadar hem tespiti zor hem de elde edilecek haksız kazancın yüksek olduğu bu ürünlerde risk çok çok büyük. Tüketici ne yapacak? Tüketicinin bu durumda gerçekten dayanağının tek bir şey olması gerekiyor. O da bildiği kapalı ambalajlı olan normal devletin kontrollerine tabi tutulmuş Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kayıtlarında bulunan işletmelerden, resmi işletmelerden bu ürünü alması gerekiyor.
Hı hı.
Burada risk çok çok daha az. Yapılacak en önemli adım, atılacak en önemli adım ve tüketicilere vereceğimiz mesaj bu. Bunun dışında tüketicinin tadarak, koklayarak bu hileleri anlaması söz konusu bile değil.
Hı hı.
Yani ambalajlı ürün, bir de ambalajın üzerine okumamız gerekiyor.
Peki, hı hı.
Okumayı bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde riski en aza indirmemiz mümkün.
Denetim mekanizmasını nasıl buluyorsunuz peki Türkiye'de bu anlamda? Yeterli midir?
Şimdi Türkiye çok sayıda küçük ve orta çapta işletme ile gıda üretimini yapan bir ülke. Yüz binlerce işletmeden bahsediyoruz. Tabii ki bu yüz binlerce işletmenin denetimi çok kolay bir şey değil.
Hı hı.
Diğer taraftan bir de yığınla merdiven altında işin içerisine katarsak iş daha da büyük bir hale geliyor. O nedenle ilk mesajım o oldu. Merdiven altı, ne olduğu neydi bilinmeyen yerlerden tüketici bir defa satın almamalı. Çünkü devlet kontrolleri haliyle resmi satış yerlerinde ve resmi ürünler üzerinden oluyor. Kalkıp herhangi bir yerdeki kaçak bir ürüne devletin erişmesi mümkün değil.
Hı hı.
Yol üstünde oluyor, bir yerde oluyor, bir pazarın kenarında oluyor. O nedenle tüketici olarak biz her şeyden önce bu tip ürünlere itibar etmemek suretiyle merdiven altı üretiminin engellenmesine katkıda bulunmamız gerekiyor.
Hı hı.
Merdiven altı demek kontrol dışı demektir. Kontrol dışı demek de sağlığımızla ilgili risk yaratacak ürün demektir. Her şeyden önce bunu altını çizmek istiyorum. Yani tüketici olarak da üzerimize bir görev düşüyor. Çünkü denetim, evet tabii ki her şeyden önce devlet bu ile denetimle ilgili birincil resmi yetkili kurum ama her satın aldığımız bir ürünle biz aslında bir denetim gerçekleştiriyoruz. Onu da unutmayalım. Tüketici olarak en büyük denetici biziz. Bir ürünü almak suretiyle onu denetimden geçirmiş oluyoruz, beğeniyoruz ve alıyoruz. O bir denetimden geçmek bir nevi.
Hı hı.
Dolayısıyla Uygun olmayan ürünleri, merdiven altı ürünleri almamalıyız, onları denetimimizden geçirmemeliyiz. İlk mesajım bu.
Hı hı.
İkincisi, devletin denetimlerinin tabii ki özellikle bu kadar çok sayıdaki işletmenin olduğu yerde bir ülkede arttırılması gerekiyor. Çok kolay değil biliyorum ama biz de tüketici olarak bunu devletten bekliyoruz, talep ediyoruz. Denetimler daha yaygınlaştırılmalı. Böylelikle tüketicinin sağlığı korunmalı. Tüketicinin sağlığı korunurken diğer taraftan haklı işini doğru yapanla doğru yapmayanın da hakkını korumuş oluyorsunuz. Yani denetimin bir de bu boyutu var.
Tabii. Hı hı.
Yalnızca tüketicinin sağlığını tabii ki ana konu, tabii ki fayda tüketicinin sağlığının korunması ama bununla birlikte işi doğru yapan, hakkıyla yapan üreticinin de korunması böylelikle mümkün hale geliyor. Haksız rekabet de önlenmiş oluyor ve Türkiye'nin ekonomik gücü, gıda sanayi daha rahat gelişebiliyor. Bu çok önemli. Aksi takdirde haksız bir rekabetin olduğu, doğru yapanla eğri yapanın birbirine karıştığı bir ortamda doğru ürüne ulaşmak da gittikçe güçleşiyor.
Evet, evet. Sayın Saner, bir de gıda zehirlenmelerine ilişkin konuşalım istiyoruz. Gerek çevremizden gerekse haberlerde okuyoruz, toplu zehirlenmeler yaşanıyor. Bu zehirlenmelerin sebebi nedir? Nasıl kontrol edilebilir?
Şimdi gıda zehirlenmelerinin temel nedeni biyolojik etkenler, mikrobiyolojik etkenler, yani ağırlıklı olarak mikroplar diye tüketicinin hepimizin bildiği etkenlerdir.
Hı hı.
Bundan nasıl korunabiliriz? Her şeyden önce mikropların bir hastalığa yol açacak kadar bir sayıya gelebilmesi için bunların üremesine izin verilmesi gerekiyor. Önce bulaşması ve üremesi. Şimdi hijyen dediğimiz şey aslında <coughs> pardon, hijyen dediğimiz şey mikropların bulaşmasının engellenmesi ya da en aza indirilmesi disiplinidir.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru hijyenli mutfağımızda da bu zehirlenmeleri önlemek mümkün. Endüstriyel mutfaklarda da. Yani evde yapacağımız önlemlerin hepsini bir restorandan da beklemeliyiz veya toplu tüketimin olduğu bir otelden veya bir kışladan, bir üniversite yemekhanesinden, her yerde aynı şeyi beklemeliyiz. Yani bu hem ev mutfağında, hem kışlanın mutfağında, hem restoran mutfağındaki temel kurallar aynı.
Hı hı.
Bulaşmayı önlemek gerekiyor. Kirliden temize, temiz ürünlere, kirli ürünlerden bulaşmayı önlemek gerekiyor. Hijyene uymak gerekiyor. İki, gıdaların doğru pişirilmesi gerekiyor. Gıdaları doğru pişirebilirseniz mikropları öldürürsünüz. Doğru pişirmek demek ne demektir? Mesela bir köftenin içi eğer kırmızı kaldıysa bir restorana gittiğinizde orada risk var demektir. İçi kırmızı bir köfteyi tüketmemeliyiz.
Hı.
Bu oranın yani gıda, köftenin içinin yeterli bir sıcaklığa maruz kalmadığını ve oradaki mikropların ölmediğinin bir işaretidir. Bunu anlamalıyız. Yani kırmızılık bunu gösteriyor. Şimdi diyeceksiniz, düşündüğünüzü hissediyorum. Peki yani bir büftek içinde de aynı şekilde geçerli midir?
Evet. Az pişmiş seçeneği var mesela.
Evet, az pişmiş bir büftek seviyorum. Şimdi büftekte aynı konu söz konusu değil.
Hı hı.
Kıymada ve köftede daha büyük bir risk. Çünkü kıyma her taraf birbirine karıştığı için etin içindeki dışındaki bütün mikroplar birbirine karışıyor.
Hmm.
Normalde etin içinde, yani saf bir et parçasının içinde mikrop bulunmaz.
Anladım.
Dış yüzeyinde daha çok bulunur. Kıyma yaparken ama içi dışı hepsi birbirine karıştığı için köftede böyle bir risk var. Ama büyük bir parça eti eğer çok pişmiş sevmiyorsanız orada aynı riskin olmadığını söyleyebilirim.
Hı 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 hı.
Üçüncü adımda ise, yani ilk hijyen dedim, ikinci doğru pişirme dedim.
Evet.
Üçüncü adımda ise gıdaların doğru sıcaklıkta muhafaza edilmesi gerekiyor. Yani soğukta muhafaza edilmesi gereken gıdanın gerçekten soğukta mesela bir zeytinyağlı yemeğini, bir tatlıyı düşünün.
Hı hı.
Bunların gerçekten veya soğukta tüketilen bir, ne bileyim şimdi aklıma gelmedi, ciğer mesela, Arnavut ciğeri diye tabir ettiğimiz soğuk ciğerin ya da kadın budu köftenin, yani hem içinde protein olan, yani riskli bir gıda ama soğuk.
Hı hı. Hı hı.
Bu tip ürünlerin bazı yerlerde görüyorum, şarküterilerde vesairelerde ortamda satılıyor. Yani buzdolabında satılmıyor. Bu büyük bir risktir. <clears throat> Tüketici olarak böyle bir şeyi gördüğümüz yerde bulunduğumuz yerin sorumlusunu uyarmamız gerekiyor. Yüksek proteinli bir gıda oda sıcaklığında tutulamaz. Hem oda sıcaklığında açıkta tutulduğu vakit mikropların bulaşması için bir risk yaratmış oluyoruz, üzerine hapşırmak, aksırmak suretiyle.
Hı hı. Hı hı.
Hem de o sıcaklıkta o mikropların üremesi için uygun koşulları sağlamış oluyoruz. Bu çok önemli. Yani gıdayı doğru hijyeni uygulayacağız, doğru pişireceğiz ve doğru sıcaklıkta saklayacağız. Bu üçü yapılıyorsa doğru bir şekilde gıda zehirlenmesi olmaz.
Hı hı.
Emin olun, bu üçü doğru yapılıyorsa olmaz. Gıda zehirlenmesinin olduğu durumlarda bu söylediğim üç noktadan birinde, bir tabure diyelim buna, bu taburenin bu üç ayağının birinde bir kırılma vardır.
Hı hı.
Ancak tabure o şekilde devrilir.
Güzel. Bildiğimiz iyi oldu kesinlikle.
Onun için bu üç noktaya tüketicilerin dikkatini çekmek istiyorum. Hem evlerinde hem gittikleri restoranlarda, her yerde bunu beklemeliler ve olmadığını gördüğü noktada da duruma müdahil olmalılar.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz tüketici olarak bu sorumluluğumuz var.
Tabii.
Yani yalnızca kendi sağlığımızı değil, çocuğumuzun, akrabamızın, ülkemizin sağlığında da hepimizin önemli bir rolü var.
Hı hı.
Bu sorumluluğu hissetmemiz gerekiyor. Uygun olmayan bir durumda bunu Uyarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer uyarmamıza rağmen bu işlerin hala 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 düzelmediğini o ortamda görüyorsak, tabii oradan alışveriş etmemeliyiz her şeyden önce. Ama bununla birlikte bir başka sorumluluğumuz daha var yine. O da Alo 174 hattına uygunsuzlukları bildirmek.
Hı hı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın güzel bir uygulaması var. Alo 174 hattı. Tüketiciler olarak hepimiz uygun görmediğimiz gıda güvenliği ile ilgili sağlık sorunu yaratacağını düşündüğümüz noktalarda eğer gerekli düzeltmeleri de uyarmamıza rağmen yapılmadığını görüyorsak bu işletmeleri Alo 174'e bildirmemiz gerekiyor.
Ve son olarak gelelim şimdi de <coughs> sosyal medyanın gıda güvenliği üzerindeki etkisine. Neler söylersiniz bu konuya ilişkin?
Evet, enteresan bir konuya değindiniz. Sosyal medya, evet, hepimizin vazgeçilmez artık hayatımızdaki bir parça haline geldi.
Hı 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 hı.
Ve hepimiz sosyal medya sayesinde bilgilere ulaştığımızı zannediyoruz diyeceğim bakın. Ulaşmıyoruz, zannediyoruz.
Hı.
Çünkü aynı zamanda şöyle bir araştırma var. İnsanlık tarihi boyunca hiçbir dönemde şu içinde bulunduğumuz dönemdeki kadar yanlış bilgiye maruz kalmadı. Çok, evet, bilgiye sahibiz.
Evet.
Fakat aynı zamanda hiçbir devirde de, insanın hiçbir devrinde de bu kadar yanlış bilgiye maruz kalmadık. Yani sapla saman bir arada. Çok fazla yanlış bilgi var.
Hı
Dolayısıyla tüketici olarak internetten eriştiğimiz her bilgiye, aldığımız her mesajdaki bilgiye hemen inanmamalıyız. Ben bunu bir tek söylemek istiyorum.
hı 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 hı.
Çünkü doğrular da var, yanlışlar da var.
Evet, tabii.
Yanlışlar var diye hiçbirine inanmayalım tabii ki demek doğru değil. Ama diğer taraftan ya Allah Allah dedirten, bizi çok şaşırtan bir şey gördüğümüz vakit ama sevdiğim de bir arkadaşımdan geldi, doğrudur herhalde benimle paylaşmış diyerek buna inanmayalım.
Hı hı.
Çünkü insan korkmaktan zevk alan bir canlı. Korku filmlerine gidiyoruz para vererek üstüne. Demek ki korkutucu şeylerden hoşlanıyoruz ama korkutucu şeyler doğru olmak durumunda değil.
Tabii.
Bunu altını çizmek istiyorum. O nedenle böyle bir şey gördüğünüz vakit yani ezber bozan, ya bu da olur mu dedirtecek, bunu başkalarıyla paylaşmadan önce doğruluğunu bir teyit edin.
Hı hı.
Bakın teyit. Teyit için de ne yapabiliriz? Birkaç farklı yerden araştırın. Elimizde bu imkan var.
Hı hı.
Google sayesinde her türlü bilgiye erişebiliyoruz. Ama doğru da yanlış da olabilir. O nedenle ben birden fazla noktadan bunları çapraz bir sorgulamasını yapın.
Hı hı.
Bir üniversite kaynaklarına bakın. Resmi kaynaklara bakın. Bakanlık sitelerine bakın. Veya İngilizceniz, bir yabancı diliniz varsa yurt dışındaki enstitülere, Gıda güvenliği ile ilgili EFSA var mesela. Avrupa Birliği Gıda Otoritesi.
Hı hı.
Çok güvenilir bir kurum. Onun yayınlarına bakın, onun görüşlerine bakın ve ondan sonra kendi görüşünüze sahip olun. Evet, belki duyduğunuz ezber bozan şey doğrudur ama belki de yanlıştır. Otomatikman bu her gördüğünüz internetten her aldığınız habere inanmayın. O kadar çok yanlış haber dolaşıyor ki internette, bu bilgi kirliliğinden kendimizi korumamız gerekiyor.
Evet.
Bu hem kendi sağlığımız hem de çevremizin sağlığı için çok önemli.
Sayın Saner, son olarak neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Son olarak şunu söylemek isterim. Gıda güvenliği hayatımızın, sağlığımızın korunması için çok önemli bir yaklaşım, bir bakış, bir pencere bize sunuyor. Bu pencerede en önemli nokta şu an içinde bulunduğumuz koşullarda kontrollü olan, devlet kontrolünden geçen, bakanlığın denetimlerinden geçen ürünlere yönlenmek, ambalajlı ürünlere yönlenmek.
Hı hı.
Ambalajlı ürünün dışındaki ürünlere mümkün olduğunca çok fazla rağbet etmemek. Çünkü ambalaj o gıdanın her şeyden önce koruyucusu, bir kalkanı.
Hı hı. Hı hı.
Hem dışarıdan bulaşmalara karşı koruyor, hem de dışarıdan haşerelere, böceklere vesairelere karşı koruyor, mikroplara karşı koruyor. Hem de her şeyden önemlisi tüketici olarak bizim o gıdada ne olduğunu, o gıdanın bizim kimliğini görmemizi, kimin ürettiğini, nerede ürettiğini, hangi tarihe kadar kullanımının mümkün olduğunu öğrenmemize neden olan bir imkan sağlıyor. Bu çok önemli. Çünkü düşünün, bir tüketici olarak eğer tükettiğiniz bir ürünün kimin tarafından üretildiğini, ne tarihe kadar bu ürünü tüketeceğinizi bilmiyorsanız orada büyük bir riskle karşı karşıyasınız.
Tabii. Hı hı.
O nedenle mesajım kontrollü, ambalajlı ürünlerin ve üzerine okuyarak tüketicilerin tüketmesi yönünde olacak. Ve herkese sağlıklı günler diliyorum bu vesileyle.
Sayın Saner, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Gıda Güvenliği Derneği Başkanı Samim Saner bizlerle birlikteydi. Gıda güvenliğindeki riskleri ve tehlikeleri dinledik. Kendisine bir kere daha çok teşekkür ediyoruz ve böylece Uyandırma Servisi'nde bu haftayı noktalamış bulunuyoruz. Hafta başında tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakınız. Mutlu hafta sonları.